Quatro TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Amiral gemimiz olan 13.500 çelik ürünümüzü Nusret Hocam'la beraber inceleyeceğiz şimdi tekrardan. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Arkadaşlar merhabalar.
Hocam bize bu ürünü çok detaylı, çok güzel bir şekilde anlatmanı rica edeceğim.
Evet. Evet, çok güzel bir giriş yaptı Sefa Hocam. Ben de buradan devam ettireyim. 2025 Diamond serimizle birlikteyiz. 13.500 libre dediğimiz 6 ton 123 kilogram çekme kapasitesi olan bir vincimiz. Arkadaşlar vincimizin en güzel başlıca özelliklerinden birisi şanzımanı.
Kesinlikle.
Şanzımanımız artık çekici kurtarıcı arkadaşlarımız bunları çok ağır şartlarda kullanıyorlar.
Batan araba çıkartıyorlar.
Tabii ki çok sert şartlarda, evet çok sert şartlarda kullandıkları için biz bunu geliştirdik.
Lastikleri olmayan araçlar çekebiliyorlar.
Ne yaptık? 3 aşamalı dişli sistemiyle 265'e 1 vites küçültme oranıyla birlikte sizlerleyiz.
Çok güzel hocam.
İkinci noktaya gelecek olursak crossbarlarımız. Tutucu ayak demirlerimiz.
Yani çok kalın, çok güzel bir görüntüye sahip.
Evet.
Hem de çok sağlam görünüyor.
Kesinlikle crossbarlarımız daha sağlam, daha sağlıklı bir şekilde sizlerle birlikte. Motor ve şanzıman arasındaki bağlantı aparatı dediğimiz çok önemli bir nokta olduğu için biz bunlara önem göstermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hayalet kumandalara gelmek istiyorum. Bu kumandalar artık bas çek değil de basılı tuttuğumuzda açılan kumanda tipleri. Bu kumandalar artık cebimize koyduğumuzda arkadaşlar böyle hızlı bir şekilde evet işlem yaptıklarında cebe attığımızda falan kendileri basıp da hani farklı bir kazaya sebebiyet vermeyen, her şeyi engelleyen kumandalar bunlar.
Basılı kalmayacak. Çok güzel. Hocam sizin ürününüz çok sağlam, kumandalarınız çok sağlam ama bendeki ürün de çok sağlam.
Evet. <laughs>
Evet, tamamen silikon bir yapıya sahip olduğundan dolayı kırılmayı, bükülmeyi kesinlikle olmayacaktır.
Kesinlikle.
En zor şartlarda duracaktır.
Aynen öyle.
Ürünümüzü bu şekilde atabiliriz, dayanıklılığını görebiliriz ama çekici abilerimiz sizler bu ürünü atmasanız da olur.
Evet. <laughs>
Ben tamamen tanıtım için açtım. Hocam selenoid kısmımız da güçlendirildi. Hani bu noktada bize artılarından bahseder misiniz?
Evet. Selenoidimiz şöyle. 600 ampere çıkarttık selenoidimizi. Çünkü güçlü bir motor, güçlü bir şanzımanı artık böyle bir güzel elektrik aksamıyla destekleyebilirdik. Artık bir de son noktaya gelmek istiyorum.
Evet, en sevdiğim nokta, benim en farklı noktalardan bir tanesi.
Can alıcı nokta dediğimiz.
Bu kadar güçlü bir makinayı durdurabilen sistem ne kadar güçlü? Bana ondan bahsetmeni isteyeceğim.
Bizler papuçlu balata sistemi kullanıyoruz. Geçmişte de olduğu gibi hala buna ısrar ediyoruz arkadaşlar. Neden?
Bence de.
Çünkü papuçlu balata sistemimiz artık araçlardaki olan sistem gibi düşünün. Balata bittiği anda bile çıkartıp papuçlarını takıp devam edebiliyorsunuz. İkinci güzel noktasına gelecek olursak da arızalanma durumunda diğer vinçlerde olduğu gibi hani arıza, tabii yaylı balatalar, milli balatalar dediğimiz o balatalarda vinç arızalandığında vinci kullanamaz hale geliyorsunuz.
Yaylı balatalarda ağırlıklı olarak milli balatalar.
Ama bizim vincimizde balatada bir arıza olduğu anda vinci gene tekrardan kullanmaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Diamond serimiz için çok güzel bir anlatım oldu. Çok teşekkür ederim Nusret Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.